Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, biliyorsunuz ki şarkı söylemeyeceğim. Onun için durum var. Lütfen e, çok dinlerseniz çok da seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birçok yerde biliyorsunuz ki bir hayvanın e, bir hayvanın için söylemek istiyorum. Kediler, köpeklere karşı onu anlatmak istiyorum. O hakkında bilgi vermek istiyorum. Lütfen sizden ricam mamanızı, mamanın, e, mama, kedi, köpekler, herhangi bir şeyler yapabilirsiniz. Lütfen rica etsem, lütfen beni izlemesini çok da seviyorum arkadaşlar. Ve sürekli abone söylemek istiyorum. Hayır abone değilseniz eğer abone olun arkadaşlar ve abone olabilirsiniz ve diğer sayfalarına tıklayıp izleyebilirler. Onun için hemen etmeyin. İzlemeye devam edin boy boy. otuz bin like bekliyorum, hala gelmedi. E, bekliyorum hala. Güzel bir e, yeni videolar gelecek. Lütfen hikayesem bütün hayvanlarında sıkkında zarar vermeyin. E, saygı örnek gösterin. Onun için yapalım. Onun için de destekleyelim. Lütfen böyle yapmayalım. Böyle bir güzel mutluluk istiyorum. Mutluluk ve huzurluk istiyoruz. Ben yeni saçı boyattım. Görüyor musunuz? Saçı boyattım biliyorsunuz. Ee, bir tane oksijen var. Bir e, boya bir yaptırdım. Bayağı rengi açıyor. Peki tam bir tane daha sıkmak istiyorum ama annem İsa'ya yapmadı. Her gün her gün olmaz dedi. Onun için de ben her gün yapmıyorum ki. Sadece bir tane yapıyorum, tamam. Onun için yapayım dedim ve boyattım. Çok iyi oldu benim için. Bütün kedilere, bütün hastalıklarını, bütün mamanı verdim. Üstelik de söyleyeyim size. Kediler, sokak kediler, mama, mama verelim ki tehlikeli olalım. Tehlikeli olalım ki çoğalsın çoğalsın istiyorum. Biz kedilere verdik. Kaç kişi? Üç tane kedi, sokak kedi. Üç tane sokak kedimiz mamamızı verdik. Onun için söyleyeyim size. Siz de yapın. Çok iyi fayda olacaktır. İnşallah beğeneceğim. Onu düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen benim için ricam.
Sokak kedimizi mamamızı verin. Biz de verdik. Siz de yapın. Çok güzel olacaktır. İnşallah faydalı olacaktır. Yani inanıyorum ki sizlere bütün kedilere, sokak kedileri verin ki onlar sokak kedilerimizi mutlu olsunlar. Kedi, sokak kediler, anneler var, yavru var, anneler var. Onun için de ihmal etmeyin. İnşallah bol bol izleyin ki ve devamını getirmek istiyorum. Sizlere faydalı dokunun dedim. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hala abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar. Diğer sayfalara bakabilirsiniz. Ee, yorum, yorum yazabilirler. Onun için ihmal etmeyin. Sizi çok seviyorum. Hayat evine sığar çıkma Türkiye. Görüşürüz arkadaşlar.